Küçük bir köyde, ormanın derinliklerinde eski bir taş ev vardı. Köylüler bu evden bahsederken fısıldaşır çünkü evin bahçesindeki ahşap kapının sadece dolunay gecelerinde ay ışığının tam üzerine vurduğu anda açıldığına inanılırdı. Kimse kapının ardında ne olduğunu bilmezdi. Girenler ya geri dönmemiş ya da döndüklerinde konuşmayı reddetmişti. Lara, köyün en meraklı genç kızıydı. Hikayelere inanmaz, her şeyin mantıklı bir açıklaması olduğuna inanırdı. Bir dolunay gecesi elinde eski bir fenerle evin yolunu tuttu. Bahçeye vardığında kapının üzerinde ay ışığını dans ettiğini gördü. Kapı sanki bir davet gibi hafifçe aralandı. Lara'nın kalbi hızla çarpsa da merakı korkusunu bastırdı. Kapıyı itti ve içeri adım attı. Kapının ardında bir bahçe vardı. Ama bu bildiği hiçbir bahçeye benzemiyordu. Ağaçlar gümüşten, çiçekler yıldız tozundan yapılmış gibi parlıyordu. Havada tatlı bir melodi süzülüyordu. Bahçenin ortasında bir göletin kenarında yaşlı bir kadın oturuyordu. Gözleri ay ışığı gibi berraktı. "Hoş geldin Lara," dedi kadın, sanki onu yıllardır tanıyormuş gibi. "Bu kapı yalnızca kalbi